Bugün yapılışı çok basit olan bu çiçekli kolyelerin yapımını göstermek istiyorum size. Gerekli malzemelerim çeşitli renklerdeki kum boncuklarım, ipim, kapatma aparatları, halkalar ve klipsler, takı yaparken kullanılan bu şekildeki bir iğne ve karga burun. Öncelikle ipimi açıyorum ve istediğim kolye ölçüsünden 1,5 katı ya da 2 katı fazla olacak şekilde ipimi kesiyorum. Ve ipimi iğneme geçiriyorum. Daha sonra bu malzememi ismi boru bit olarak geçiyor. İğnemden geçiriyorum ve ipimin ucuna kadar getiriyorum. Ve karga burnumla üzerinden iyice ezerek bastırıyorum ve ipimin o kısmını sabitlemiş oluyorum. Daha sonra düğüm gizleme aparatımı da bu şekilde iğneme takıyorum ve ipimin uç kısmına bit taktığım yere bu şekilde getirerek karga burunla üzerinden bastırıyorum. Kolyemizin uç kısmını hazırlamış olduk. Şimdi hangi renk boncukları kullanacaksak onları ipimize dizmeye başlayabiliriz. Kolyeme başlarken bir tane beyazdan bir tane yeşilden alarak toplamda 10 sıra boncuk alıyorum iğneme. Şimdi sarı boncuğumdan 4 tane, turuncu boncuğumdan da bir tane alıyorum. Boncukları ipime takıyorum. Ve bu kısımda en altta kalan sarı boncuğumdan iğnemi geçiriyorum. İğnemizi sarı boncuktan geçirdikten sonra boncuklarımız bu şekilde gözüküyor. Şimdi iğneme 3 adet daha sarı boncuk alıyorum. 3 adet boncuğumu aldıktan sonra iğnemi bu defa bu boncuğun içinden geçiriyorum. Elimle bu şekilde birazcık düzeltiyorum ve çiçeğimizi yapmış olduk.
Bundan sonra yaptığımız tüm bu işlemleri tekrarlayarak kolyemizi bitirmiş olacağız. Eğer bileklik ya da halhal yapıyorsanız bu aradaki boncuk sayısını azaltabilirsiniz. Ben size daha detaylı anlatabilmek için bu şekilde renkli boncuklar kullandım. Fakat sadece tek bir renk kullandığınızda da daha sade, daha güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. Kolyem istediğim uzunluğa geldi. Şimdi bitirme işlemini yapacağım. Bu kısımda düğüm gizleme aparatımı bu şekilde iğneme takıyorum. Ve boru bitimi takıp yine karga burun yardımıyla eziyorum. Ve kolyemin iki ucuna da halkaları geçirip bir tane halkama da klipsimi takıyorum. Ben tam istediğim ölçüde yaptığım için zincir kullanmadım. Fakat siz hediye yapacaksanız ayarlanabilir olması için zincir kullanabilirsiniz. Ve kolyemiz hazır. Çiçekli kolyelerimle takmak için biraz daha uzun olacak şekilde ipime tek renk boncuk dizeceğim. Ve uç kısımlarını diğer kolyemde nasıl yaptıysam aynı şekilde yapacağım.
Siz de dilediğiniz renkleri kullanarak bu kolyeleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Yapımı çok basit, tam bir yaz hobisi. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.